Vallahi böyle motorlu araç yoktu. At arabaları vardı. Ee, böyle zaten büyük iş yoktu. Küçük işleri at arabasına koyar, biz de üzerine biner, onu montaja giderdik. Ee, nakliye işi de böyleydi yani. At arabalarıyla yapılırdı benim çıraklığımda. Büyük bir malzeme alınacağı zaman üç beş tonluk kamyonlar vardı. Onunla getirilirdi malzemeler. Yani e, at arabalarıyla taşınırdı malzemeler. Ve sokağımızda da e, at arabaların yerleri vardı. Orada durur. Herkes lazım olanı çağırır, e, alır malzemeyi götürürdü. altmış beş, altmış beş, altmış dört yıllarından bahsediyorum. Biz de at arabanın üzerine biner giderdik. Biz de onun üzerinde işle beraber sıkılıp sıkılıp giderdik böyle. Yani ne bileyim ben. <laughs> Evet, ama çok e, güzeldi o günler. Daha mutluyduk yani. Ne bileyim ya. Evet. İşte onu e, yani yetmişe kalmadı herhalde. yetmişte olabilir. Yani o tarihi hatırlayamıyorum ama ben yetmiş ikide askere gittim geldim. Herhalde yetmiş yılına kadar vardı. yetmiş yılına kadar vardı. altmış sekiz altmış dokuz olabilir yani.